Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili ikizler diye hemen videomuza başlayalım. Yükselen burcu ve kendi ikizler olanlar ve tabii ki ay burcu ikizler olan deyip başlık cümlemizi söyleyelim. Evet, özellikle yükselen burç göre burçlarımızı takip etmemiz gerektiğini bildiğim için özellikle bu doğum saatlerinizi lütfen çok iyi bilin. Peki ikizler, Jüpiter retrosu sizde hala devam, devam gidiyor böyle geri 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 gidiyor. Aslında geri gitmez. Geri gitmez, sadece yavaşlar. E, hep biz, biz astrologlar bunu anlatmak zorundayız. Hani geri giden gezegenler dediğimiz zaman aslında geri giden yoktur. Hiçbir şey hayatta geri gitmez. Sadece durağanlaşır ve diğer gezegenler normal seyrine devam ettiği için, yavaşladığı için geri gidiyormuş durumuna düşer. Aslında öyle değildir. Şimdi geri giden yine de tabii ki şey yaptığımız, ağzımıza alışmış bir kelime. Retrolar, retro diyoruz. Retro Jüpiter, sevgili ikizler, hala kendi evinizde sizi bayağı bir düşüncelerinizi gerilere götürüyor, sizi şöyle bir düşünce bahçenizde gezdiriyor, eski fırsatlarla tekrar tanıştırıyor, seni, sizi yenilemeye çalışıyor. Bunlar sizin için güzel. Yedinci evinizin aynı zamanda yöneticisi olduğu için ilişkiler konusunda her şeyi yeni baştan gözden geçirmek zorundasınız. Kesinlikle bunu yapın sevgili ikizler. Ve tabii ki on üç Ocak Pazartesi günü Dolunay Yengeç Burcu sizin para evinizde. Mars Retrosu'yla birlikte. Orası biraz karışık. Uzun süre, süredir mücadele verdiğiniz, hatta sonucunu almak istediğiniz finans konuları ile ilgili kesin sonuçlar almaya başlayacaksınız. Çünkü karşıt finans evi, tam Dolunay'ın karşıt finans evi, yani astrolojinin sekizinci evi sizin karşıdan gelecek olan parasal kaynaklarınızdır. Bu eşli olur, dostlu olur, yaptığınız iş anlaşmalarıyla olur. İşte bütün bunlar gündemde olacak. Böyle faaliyet şeklinde bir gezip dolaşma, parasal konular, devamlı düşünce yumağı altında olacaksınız. Fakat bunu yaparken de lütfen çok dikkatli olun, çok abartmayın. Ama para almak, para vermek, finansla ilgili konular, dövizle ilgili konular, yatırımlarınız, bunlar çok çok önemli. Ve bu arada sizi tabii en güzel hale getirecek olan kariyer eviniz çok önemli arkadaşlar, sevgili ikizler. Balık burcunda Venüs var, orada bir Satürn var, orada bir Neptün var. Hepsi ileri harekette. Yani uzun süredir beklediğiniz iş fırsatları, yapacağınız hamleler, düşündüğünüz konular size güzel bir şekilde karşınıza çıkacak. O Plüton var ya, o Plüton dokuzuncu evinizde. İşte o çok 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 önemli.
Orada uzun yıllar kurcalayıp da bir türlü sonuçlanmayan ulus, uluslararası ilişkiler, kendinizi yetiştirdiğiniz alanlar, bilinçaltı kodlamaları, kendinizi hangi sahalarda, daha farklı kulvarlarda, nerelerde görmek istiyorsunuz? Onunla ilgili ruhsal bir radikal döngüsü içinde olacaksınız. Oradaki bilgilerinizi böyle kodlayıp iş hayatınıza geçireceksiniz ve bu iş hayatı özellikle şu dönem Dolunay'la birlikte size para kazandıracak konuların altını çize çize ilerleyebilirsiniz. Flash günlerinden birindesiniz diyoruz. Siz sevgili ikizlere de güzel bir hafta diliyoruz. İyi ki varsınız.